Arkadaşlar bugün Kuzey'le beraber
Hı. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz.
Spider oynuyoruz.
Roblox Spider oynuyoruz.
Ay en son ben geleceğim diye şey oluyordum. Sensin. Hayır anı.
Benim.
Anı. Başlayacağım.
Benim.
Ananı ya, bu beni öldürecek.
Ne alaka oğlum, öldürmeyeceğim seni ya. Abi kim oy vermiyor?
Belki de sensindir.
Ha, nerede?
<laughs> Milli mi acaba? Milli ya da Lisa. Top otomobilimiz yerli ve milli. Bak milli var burada. Top otomobilimiz yerli ve milli.
Babam nasılmış karakteri? Ha az önce şey olan kız bu.
Gıcık.
O beni öldürdü ya, ben de onu öldüreceğim şimdi.
Gıcık. Ya amca ama konuştun ya, hadi ya.
Ne? <laughs>
Prensesim dokuz dokuz yedi. O sensin değil mi? <laughs>
Ne, ne alaka?
e, Lisan. Lan oğlum Lisan ne yazmış biliyor musun? Arapça konuşmuşlar. Arapça konuşmuş.
Lan naneyi yediniz siz. Ben sizi birazdan Arapça konuşturacağım.
Abicim beni öldürme. Bak Arapçamı geliştiririm, beni öldürme.
Amca iyi misin? Edesin. Amca iyi misin edesin. Oğlum amca iyi misin edesin ne lan?
Bak oğlum beni öldürme, bu bir.
Amcan öldür. Amcanı öldürmüş müsün? Amcanı öldür.
Öldürmedim lan. Ne yalan atıyorsun lan?
Amcamı nasıl öldürürsün? Amcamı demek ki sen bıçaklarsın he?
Ben bıçaklamadım vallahi de.
Sen bıçakladın. Gel bakayım buraya.
Kuzey neredesin anacığım? Sal beni, hani beni öldürmeyecektin. Lan beni öldürmeyecektin güya. Kuzey başka bir dünyada mısın?
Evet. Şu an kendimi hiç hissetmiyorum.
<laughs> Lan sal beni anacığım.
Ha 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 ha. Noob işte noob. Noob'lar her zaman böyle yapar. Ancak kaçar.
Bir sonraki hayatımla gel.
O kilici ne ara buldunuz kiliç?
Bende sarı anahtar var, ne anlatacağım?
Bakayım nerede bunlar? Şurada biri olabilir. Ve prensesim dokuz yüz doksan yedi. Öldün.
Lan git çocuk lan. Lan çocuğu niye öldürüyorsun lan? Ya öldürmeyecektin hani. Kuzey hani öldürmeyecektin.
Öldüreceğim. Umurumda değil. Şu an başka bir dünyadayım. Sen beni öldürüyordun.
Ben seni öldürmeyeceğim mi?
Eee olur. Sen beni öldüremeyeceksin çünkü yakalayamayacaksın. Bakalım nerede bunlar? Kim kaldı?
Lisan sen yakalanma. Lisan. Lisan ve Diana. Az önce şey olan çocuk.
Nerede?
Söyleyemem.
Milli de varmış. Milli.
Ölme. Diana ölme.
Milli oğlum o milli.
Ölme şu hıyara.
Ya sus Allah aşkına.
Oğlum ama Diana yazıyor.
Milli yazıyor.
Bir şey diyeceğim. Oğlum o ayı koyduğun yer neresi ya? Mesor. Oradan geçer çocuk. İnşallah. Lan ölecek. Lan çocuk ölecek. Şuradan kaçacak.
Nerede lan?
Şu an onda şey var.
Nasıl oraya?
O yüzden her türlü öldürür seni.
Ha öldürür aynen. Sen beni öyle öldür.
Lan çocuğun spreyi vardı sende salak. Diana'da sprey yok muydu?
Bakalım şuraya.
Çocuk yakalandı ama söylemedim. <laughs>
<laughs> Ne yaptı?
Nerede olduklarını biliyor musun?
Hayır.
Neredeler? Bil bakalım, tahmin et. Tahmin et neredeler?
İçerideler. Aha. Burada. Burada burada burada. Lan niye burada?
Çocuk, salak çocuk.
<laughs>
Lan! Akıllı çocuk seni. Akıllı.
Gidemeyeceksin ki buradan. Ben de burada dururum.
Bana ne? Sana ne? <laughs> Oğlum başka bir çocuk daha var. Hıyar adı.
Ya vallahi ancak ya.
Adı Hıyar. Makarna. Hıyar makarna. Lan çocuk kaçtı. Şapşal. Çocuk kaçtı. Kendini çok iyi hissetmiyorsun.
<laughs> Bu da öldü. Kim kaldı?
Hmm.
İti vi vi vi. O kaldı.
Şu an üst katta.
Üst katta.
Zıplamayı unuttu ama. Pırtlamayı net unuttu.
Orada oraya atlarsa da ölecek. Çünkü ben oraya A koydum. Nerede o? Nerede lan? Nereye çıktı oğlum? Lan bu nerede? Daha mavi anahtarı açmamışlar.
Lan çocuğu görmüyorsun.
Nerede oğlum?
Lan şurada. Lan kör.
Yok.
Lan kör lan, yanında bir kapı var ya.
Orada mı?
Lan oyundan çıktı.
Nasıl oyun bitti?
Yoksa sen onu öldüremeyecektin. Oyundan çıktı.
Oyunu bitirdi.
Oyundan çıktı. Benim yüz doksan beş elmasım var senin.
seksen.
<laughs> Ya bak. Gıcıklık yapacak bu çocuk kesin değil. Ya ben, ben mi birinciyim? Ya en sondan geldim. Yahu. Şimdi değil. Bir sonraki hayatımda gel. Bir sonraki hayatımda gel.
Yusuf.
Hayır bu çocuk.
Aa, diğeriymiş.
Ukraynalı çocuk. Herkes gülüyor. Ukraynalı çocuk birazcık değişik bakıyor. Korkuyorum öleceğim diye. Ben bir örümcek olayım var ya. Kuzey'in işi gitmiş bakkala bakıyor. <laughs> Ne diyeceğim?
Canın çeksin.
Ben hiç yemedim sanki.
Evet demedim, ne olmuş?
Oğlum giderim bakkaldan alırım. İki adımlık bakkal zaten.
Ya bir yüz milyon liralık bakkal.
Boş konuşma.
Dayak ye.
Ya. Ukraynalı çocuk öldürme şu ayarı. Uy uy çov.
<laughs>
Koş. <laughs> o, o sırada ben korkudan. Bir sonraki hayatım daha gel.
Kuzey bir sonraki hayatında gel. Anladın?
Anlamadım. Ne zaman?
Yerli ve milli Facebook'ta. Yakışıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan, sempatik Ercan, çılgın Ayhan, hayran. Ben aldım.
Ya yeter ya! Ya oğlum ben çıkıyorum ya.
Neden?
Anca benim açtığımı al. Oğlum ben çıkıyorum ya.
Çıkma oğlum.
Videoyu da kapatıyorum.
Tamam, daha, daha yapmayacağım söz. Tamam, daha yapmayacağım. Yeşil anahtar en üstte. Mavi anahtarla açılan yerde. Söyleyeyim.
Yeşil anahtarı ver bana.
Ananı. Ananı.
İnşallah ölürsün amin.
Ağzına tüküreyim.
İnşallah ölürsün amin.
Kafamdan atladı.
İnşallah ölürsün amin.
Kafamdan atladı lan.
İnşallah ölürsün amin.
Lan orada.
İnşallah ölürsün amin. İnşallah ölürsün amin. İnşallah ölürsün amin. İnşallah ölürsün amin.
Lan bari be hayırlı bir dua et lan.
Beddualar kabul olmaz.
Hayırlı bir dua et bari be.
Ya oğlum ya.
Diyeceksen hayırlı dua et ya. Düştü. Nereye düştün kanki?
Ya bir sus Allah aşkına ya. Zaten video da çok uzadı. O yüzden ne, ne diyoruz? Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı
Kafamdan atlama lütfen. Hıyarla milli. Lan.
unutmayın. Ve kapatıyorum, bay bay.
Türk Cumhuriyeti.